Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz önceki videomuzda açılışımızı sabah yapmıştık, öğlen yapmıştık. Şimdi saat, ak saat akşam, şu anda saat kaç? Bakalım.
Yedi. Yedi diyelim.
yedi diyelim.
Bakamadık şu an.
Oralarda bakamadık çünkü vlog çekiyoruz, video çekiyoruz.
Bilge e, babaannesindeydi bir süre. Sonra annemde kaldı.
Evet.
E, biz evdeydik. Bilge yanımızda değildi falan derken böyle bir e, video çekemedik tekrar.
Evet, çekemedik.
Hadi dedik şimdi hemen bir araya gelmişken hemen bir tane daha vlog başlayalım dedik.
Evet. Akşam vlog çekeceğiz bu sefer.
Bu, bu da iki üç gün falan sürebilir. Yani aynı gün yüklenecek bir vlog olmaz büyük ihtimalle.
Olabilir. Olmaz. Çünkü editi de uzun zaman alıyor.
Evet, uzun zaman alıyor.
Videoların editi biz bayağı bir gün yapmıştık videonun editini.
Evet.
Çok uzun sürüyor.
Çok izlediniz, çok beğendiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, öncelikle mesela yan çekmemiz gerektiğini <laughs> öğrendik. Daha bakalım neler öğreneceğiz değil mi anneciğim?
Evet. Evet.
Hadi bakalım biz önce bir yemek yiyelim, sonra görüşürüz.
Evet. Görüşürüz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş vlogu çekiyoruz. Evet, benim adım İnci. Sizinle beraber vlog çekeceğiz.
Bunlar da arkadaşlarım Boncuk. Bu da arkadaşım. Nerede o? Nerede kız?
Tane. Tane.
Tane. Bir tanem.
<laughs> Evet arkadaşlar, kuş vlogumuza devam ediyoruz.
Bugünkü bildiriyorum haberlerden.
Arkadaşlar şimdi annem kuşları çıkardı. Sadece taneyi çıkarmadı. O çünkü çok küçük. Hiçbir şey bilmiyor.
Gel aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım. Bunlar ne zaman konuşacak ya? Biliyorsanız yorumlara yazar mısınız?
Evet. Şu anda biri dört aylık.
Çok ilgileniyoruz ama.
Biri dört aylık. Biri de üç.
Bu oğlan, bu kız.
Evet.
Bu azıcık yaşlı.
Evet, dört yaşında Boncuk.
Şu an şiddetli bir geçimsizlikleri var.
Evet.
Ne oluyor lan? Niye kavga ediyorsunuz lan? Niye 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 niye?
Bu arada kuşlar televizyon üstüne çıktı.
Düşün, düşün, düşün.
Ay dur, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
O, o da kavga ediyor mu böyle bir bakayım.
Korktu. Pek görmüyorum.
Düşün, düşün. Yok, o direkt kaçıyor.
Görmedim.
Bu çok güzel kavga ediyor.
Kaçıyor, evet. <laughs> Kameranın üstüne giriyorlardı değil mi? Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi annem bize kahve yapıyor. Kahvelerimizi içeceğiz.
Akşam kahvelerimiz içildi. Burada da kızçem ödev yapıyor. Ne yapıyorsun bakayım? Türk Türkçe ödevi mi?
Boyama yapıyorum anne. Evet, Türkçe ödevi.
Aa, ne tatlıymış bunlar. Dur bakayım.
Evet.
Ay çok güzelmiş.
Bunun adı Ece, bunun adı da Hasan.
Bunun üstüne böyle kağıt koyup e, şey çizip aynı resimden yapabiliriz değil mi?
Evet. Çok güzel bir fikir.
Burada ne varmış? Hii, benim kahvem geliyorum öcü.
Arkadaşlar ben ödevlerimi bitirdim. Annem de burada kurutma makinesindeki annem kurutma makinesindeki çamaşırları yerleştirecek.
Bilin bakalım ben ne yapıyorum.
Ben de ödevlerimi Evet.
Hadi siz de yardım edin hadi.
Ben de ödevlerimi bitirdim şimdi arkadaşlar. Size de göstereyim ödevlerimi sayfalarına. Artık bizim artık bizim bir klasiğimiz oldu.
Uzun uzun.
Her videoda annem bana başıma bir şey örtüyor.
Arkadaşlar şimdi sizlere ödevlerimin sayfalarını göstereceğim. Önce matematiği göstereyim. En son yetmiş yedi yetmiş sekiz yaptık galiba. yetmiş yedi böyle. Bu sayfa. yetmiş sekizinci sayfayı da açıyorum. yetmiş yedi, yetmiş sekizinci sayfada burada. Böyle. Matematik ödevim bu kadar. Şimdi Türkçe ödevimi göstereyim. Babam geldi gitti. Türkçeden de kaçıncı sayfaymış bakalım. yetmiş beşinci sayfa. Burada mesela güneşi sarıya boya diyor. O sarıya boyadık güneşi. Burada da sonraki sayfamı göstereyim. Sonraki sayfada yetmiş altı. Babam gülüyor bu arada. Annem babam gülüyorlar. Burada da sayfa böyle. yetmiş altıncı sayfaydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş altıncı sayfada böyle. yetmiş altıncı sayfanın ödevi de böyle. Ödevlerim bu kadardı arkadaşlar. Ödevlerimi size gösterdim. Hepsini gösterdim. Türkçeden
Anne bunlar benim değil mi? Ben götürüyorum ama.
Evet, onlar senin, hepsini ayırdım.
Hı.
Götürüp yerleştirebilirsin. Hadi geliyorum ben de.
Tamam.
Bizde öyle, herkes kendi işini kendi yapıyor.
Evet.
Bunu da al. Üstüne koyuyorum.
Ben
Hadi götür sen.
Anne çamaşıra bir mola. Sana bir bilmece soracağım. Söyleyeyim mi?
Sor kız.
Soruyorum. Adam atan ne denir?
Adam at.
Bayat. Bayat ekmek oluyor ama adam at bayat.
Öf.
<laughs> Buyurun.
Kombiyi açmaya gidiyorum ben, çok soğuk oldu burası.
Evet.
Arkadaşlar biz çamaşırları katladık. Şimdi çay keyfine gidiyoruz.
İşte akşamın vazgeçilmezi ve bizim meşhur nelerimiz?
Nelerimiz? Hemen göstereyim.
Kupalarımız. Hangisini istiyorsun?
Ben ben de bunu istiyorum.
Ben şu avokadoluyu istiyorum.
Bunu çok seviyorum.
Babana?
Babama da bir tane Beşiktaş vardı. O yıkamada mı?
Çoğu makinede yavrum.
Hmm, şş, babama da şunu yapalım.
Herhangi bir tanesini al ya. Tamam onu al.
Babama şunu yapalım. Mavi ya.
Mavi tamam.
Mavi erkek rengi.
Arkadaşlar ben çok susayan bir insanım ve şimdi kendime susarım diye su koyuyorum.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Su dolduruyorum. Su istediniz ya.
Ha, bize de dolduruyorsun değil mi?
Hı hı.
Aynen, hadi doldur bakalım.
Şimdi su dolduruyorum arkadaşlar. Ben annem de çayları koydu. Ben tepsiyi getirdim.
Ortaklaşa keyif zamanı.
Dın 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 dın.
Dın dın dın. Dın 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 dın.
Annemin meşhur şarkısı.
Benim meşhur şarkım. Biz bir de böyle full dem seviyoruz. Daha doğrusu ben.
Arkadaşlar bu arada pembe bardak annemin, siyah bardak babamın, mor bardak da benim. Annem de burada. Benim çayım çok fazla olmuş, onu boşaltıyor biraz. Üstüne su koyuyor.
Demli olmuş.
Evet. Ben demle içemiyorum arkadaşlar. O yüzden bana annem paşa çayı yapıyor.
Arkadaşlar Bilge demli içemiyor arkadaşlar. Arkadaşlarını seveyim seni.
Evet.
Şimdi içeri gidiyoruz.
Evet. Annem ışığı kapatıyor. Dur.
Kapatıyorum. Sen de videoyu kapat.
Tamam.
Biz şimdi çaylarımızı da aldık.
Evet. Anne sen de.
Dizi keyfi yapacağız. Bir de Bilge ile örgülerimizi yapacağız.
Evet. Ben böyle el bezi örüyordum. İlk denemem bu benim. Hatta daha önce de örmüştüm.
Bayağı uzattın ama, değil mi?
Evet. Bayağı uzun. Hatta daha önce de de örmüştüm. Bu koronanın iki bin yirmide daha yeni başladığı aylarda, yıllarda.
Evet.
Böyle bayağı uzattım.
Ben de bir battaniye örüyorum. Öylesine kalan iplerden. Benimkini de versene anneciğim oradan bir.
Tamam.
Bir de şey var. Bir Zamanlar Kıbrıs. Güzel bir dizi.
Evet, ikinci bölümünü izliyoruz. Daha yeni başladı.
Böyle hırka örmüştüm. Böyle ipler kalmıştı. Şöyle bir şey örüyorum işte.
Örtü.
Kalan iplerden.
Eğer kardeşim eğer kardeşim olursa ona, olmazsa da bana.
Örtü olur. Böyle bacaklarımızı örtebiliriz. Her şekilde kullanılır.
Arkadaşlar ben de anneme el bezi örüyorum.
Evet. Biz şimdi örgülerimizi örelim, çaylarımızı içelim.
Evet.
Bu videoda böyle kısa bir akşam vlogu olmuş olsun.
Evet. Evet, akşam vlogu.
Bizi takip etmeye devam edin.
Evet.
Bir de aşağıda kırmızı abone ol var ya. Heh, oraya bir tıklayıversene canım ya. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.